Arkadaşlar merhaba. Bugün bilimsel araştırmalarda kaynakça nasıl oluşturuluyor, atıf nasıl yapıyoruz, nelere dikkat ediyoruz onlardan bahsedeceğim size. Önümdeki çalışma bir arkadaşımızın hazırlayacağı tezsiz yüksek lisans projesinin konusu. Ve burada genel olarak kendisi hangi konuları alacağını öncelikle bilimsel bir araştırmaya başlarken ele alacağımız konu veya herhangi bir sorunu önce tespit ediyoruz. Daha sonra bu konu veya sorunu tespit ettikten sonra hangi bağlamlarda inceleyeceğimize dair iyice alanda bir tarama yapıyoruz. Çeşitli veri tabanlarımız var arkadaşlar. Akademik çalışmalarda bizim en çok kullandığımız veri tabanı da Google Akademik. Google Akademik'e bağlanabilmek için Google Akademik yazarsınız ve tıkladığımız zaman Google Scholar'a girersiniz ve burada anahtar kelimelerle taramanızı yaparsınız. Nurettin Topçu mesela diyorum. Ve enterladım. Bakın burada Nurettin Topçu'nun kendi yazdığı çalışma dışında Nurettin Topçu ile ilgili bakın şurada ahlak filozofu, hareket adamı olarak Nurettin Topçu ifadesi var. Farz edelim ki bakın bu kaynaktan faydalanacağım. Şimdi öncelikle çalışacağınız konuyu iyice alanda bir taramasını yaparsınız, okursunuz ve alandaki eksikliği önce tespit edersiniz ve yapılmış olan veya eksik yapılmamış olan veya eksik kalan herhangi bir konunun bölümünü belirlersiniz. Ve daha sonra araştırmanızı onun üstüne koymaya başlayacaksınız. Mesela Nurettin Topçu ile ilgili bakın köken Erzurumlu olan Nurettin Topçu 1900 İstanbul'da doğdu. Babası şuymuş. Farz edelim ki bu kaynaktan arkadaşlar bu ifadeler hoşuma gitti ve ben bunu kullanacağım. Nurettin Topçu ile ilgili bir belge oluşturmam için mesela şu şekilde yapıştırıyorum. Kopyaladım, yapıştırdım. Köken Erzurumlu olan, bakın bir kaynaktan aldığınız bilgiyi doğrudan alıp kullanmıyorsunuz. Onu okuyorsunuz. Bu yazıyı, bu bilimsel ifadeyi söyleyen kişinin söylediğine sadık kalarak kendi yorumunuzu katmadan ama farklı bir şekilde cümlenizi tekrar koyuyorsunuz. Mesela Nurettin Topçu Erzurumlu 1909 yılında Erzurum'da doğmuştur. Mesela burada şöyle Topçu'nun babası Topçuzade Ahmet Efendi'dir.
Efendi, annesi ise mesela Efendi, annesi de Fatma Hanım'dır dedik ve bakın bu cümleyi bayağı bir değiştirdik. Atıf yaparken hangi kaynakta aldığımızı belirtmemiz lazım. Bunun için arkadaşlar bakın kaynakçayı kullanırken şu burada bakın başvurulardan kaynakça APA'ya göre genelde eğitim bilimlerinden yapılır. Ve kaynakçamızı mesela bakın kaynak ekleyeceğiz. Yeni bir alıntı ekleyeceğiz. Bakın kaynaktaki ifade, alıntıda bizim aldığımız şey. Alıntı, yeni kaynak ekliyoruz. Bu mesela ne buradaki ifade arkadaşlar? Bilimsel bir dergi yayını. Bu yüzden bilimsel dergi yayını, şurada dergi makalesini seçtim. Kimin tarafından yapılmış? Hüseyin Aydoğdu. Sonra burada eğer başka yazarlar varsa başlık ne mesela? Ahlak filozofu Nurettin Topçu. Burada uzun uzadıya yazmanız gerekiyor. Şöyle bir daha bir kopyalayalım. Ve hareket Nurettin Topçu. Bunu düzgün yazdığımızı farz edelim. Bakın burada filozofu ifadesi var. Nurettin Topçu. Farz edelim ki başlığımız bu şekilde. Şimdi bunu gerekirse arkadaşlar bakın dergi adı gelelim. Atatürk Üniversitesi Türkiyat Dergisi. Bakın 40. sayı Erzurum 2009. Burada Türkiyat Dergisi yazıyorum. Türkiyat Dergisi yıl 2009. Sayfalar arkadaşlar bakın burada dergi makalesi, konferans süreli yayın makalesi, şurada gün, ay, sayfalar, rapor, konferans bildirileri, elektronik kaynak diyelim. Şimdi dergi makalesi ancak burada Derginin sayısı ve sayfaları da olması gerekiyor. O yüzden tüm kaynakçayı şunu açın muhakkak arkadaşlar. Çünkü burada bizim için cilt ve sayı numarası da özellikle önemli konular. Burada mesela evet bakın sayı 40 ama cilt numarası yok. Olsaydı muhakkak yazmamız gerekiyordu. Bakın sayı 40 yazıyorum. Sayfalarına bakıyorum. 439'dan 462'ye kadar. 439, 462 şeklinde yazıyorum. Bakın sayı cilt olsaydı muhakkak cilti de yazacaktım. URL'si, DOI'si, DOI dediğimiz şey arkadaşlar makalenin kesinlikle şeyinde olabiliyor. Yani makaleye ait bilgiler burada baktığınız zaman gördüğünüzde muhakkak onları geçiriyorsunuz. Bakın bu mesela nerede sunulmuş, daha önce nerede yapılmış, bu kimdir, bununla ilgili zaten bilgiler var. Bunu tamam dediğimiz zaman bakın ay doğdu şeklinde geliyor. Şimdi bakın buraya kaynakça ekleyelim. Kaynakça ekledim. Bakın doğrudan APA'ya göre yapıyor. Şimdi ben bunu şu ilk ifadeler arkadaşlar bakın ilk harfleri büyük olacak veya küçük olacak veya şey yapacak, tamam mı? Bakın burada seçtim. Her sözcüğü büyük harfle başlat veya Shift ile beraber F3 yapıyoruz arkadaşlar. Bakın Shift F3 ile beraber bu şekilde yaptık. Şimdi gelelim farklı bir kaynaktan farklı bir şey alacağız. Tekrar geldik. Burada bunu şey yaptık. Bakın alıntılamanın diğer bir yöntemi de ay doğdu kendiniz yazarsınız. Yılı kendiniz yazarsınız. Daha sonra alıntı yap dersiniz arkadaşlar. Bakın burada sağ tuştan kopyala dersiniz. Bakın sağ tuştan kopyala. Sonra gelirsiniz buraya yapıştırırsınız. Bazen tıkanıp da yanlış yaptığınız, acaba kaynakçada nasıl atıf gösteriliyor, bununla ilgili fazla bilginiz yoksa o zaman bu şekilde alıntılamayı yapabilirsiniz. Ben genelde farklı şeylere çevrilmediği için çok fazla bu özelliği kullanmıyorum ama hani bu da kolay yöntemlerden bir tanesi. Kendim elimle kaynakça yazıyorum, daha sonra devam ediyorum. Şimdi geldik buraya. Nurettin Topçu'nun ahlak davasına ve muallimliğe adanmış bir şey. Bakın buradan girdim, makaleyi açıyorum. Sonra okuyorum arkadaşlar. Mesela babası Topçuzadelerden falan.
Şöyle alalım. Bakın bunu tamamen okuyorsunuz. Gerekirse kendinize göre Nurettin Topçu'nun bir hayatını kendiniz yazabilirsiniz. Kendinize göre çeşitli ifadeler kullanabilirsiniz. Yani doğru olacak şekilde arkadaşlar. Şöyle mesela bu cümleyi aldım diyelim. Ya da okudum, kendime göre belirledim. Vefa Lisesi'nde 4 sene çalıştıktan sonra Topçu Vefa Lisesi'nde 4 sene çalışmıştır. Daha sonra tayini Denizli İsmet Öğretim Lisesi'ne çıkmıştır. Şimdi ben burayı ne yapacağım? Atıf yapacağım. Bakın kendiniz isterseniz başvurulardan yapabilirsiniz. Ancak bakın Kara yazmış. Geliyorum. Kara diyorum. Bilmiyorum tarihini. Yani burada bakın herhangi bir yerde tarih falan yazmıyor. Bakın şurada nüfus cüzdanı bilgileri, bununla ilgili bilgiler var. Makaleye tamamen bakıyorum arkadaşlar. Herhangi bir yer var mı? Yok. Mesela bakın burada şeyleri de yok. Geri gidiyorum. Bakın burada 2016 yılında zaten yapılmış bir yayın. 2016 diyorum. Parantezimi kapatıyorum. Daha sonra bakın Kara, kendim elimle de yazabilirim. Kendim de oluşturabilirim. Ya da geri gelip bakın burada zaten Kara'nınki alıntı yap dedim. Alıntı yaptığım zaman bakın şuraya bakacaksınız. Eğer cilt numarası, sayısı ve sayfa numarası varsa bu tamam sayılabilecek bir atıftır. Önce alıp kopyalarım ve buraya yapıştırırım. Şimdi dikkat edeceğim bir husus. Kara gerçekten bu kişinin soyadı mı? Çünkü bazen adlarla soyadlar karışabiliyor ve yanlış bir atıf yapmak zorunda kalabilirsiniz. Mesela doğru İsmail Kara. Bakıyorum 4. cilt 6. sayı. Bakın 4. cilt 6. sayı. Bakın burada 4. şey var ama 6. sayı yok. Pardon, özür dilerim. 6 ile 23. sayfalar arasında doğru. Bakın burada 6 ile 23. sayfalar arasında bu bilgi de doğru. 4 sadece Cilt sayısı var. Bunu da, pardon, numarası var. Cilt burada dışında olur. Sayı burada olur. Bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar bu kaynakça da tamam olmuş oluyor. Bu şekilde kaynakçalarımızı oluşturuyoruz veya yazarken.